Çok tavsiye etmem. İyi, şaşırtmak benim önemli bir özelliğimdir.
Özlem. Ha, hapı yuttuk.
Tanışıyor muyuz?
Tanışsak hatırlardınız.
Yarın ya bu işi çözersin ya da ben yokum Kenan.
Bu sefer oyunu kuran sen değilsin.
Sizin ipiniz kimin elinde?
Birazdan her şeyi öğreneceksiniz. Siz bu oteli çok iyi biliyormuşsunuz.
Ben mi sizi avladım, siz mi beni avladınız?
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce sizden ricamızdır kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kral kaybederse ne olurmuş? Kral, bir kral varsa biziz ulan, yani dizinin ismi Kral koymuşlar arkadaşlar. Kral kaybederse ne olur? Sizce ne olur kral kaybettiğinde? Kral kaybettiğinde yerin dibine düşer ve gider bir yerde çalışır kral kaybederse. Kaybediyorsa kaybetsin kardeşim, umurumuzda mı sanki? Kral, bir kral varsa o da biz diyeceğiz değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar yorumlara bekliyorum. Kralım diyenler yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Kralım diyenler. Hadi bakalım, bir de kanalımıza abone olmayı bekliyorum. Kralım diyenler aboneye tıklasın arkadaşlar. Kralım diyenler. Hoşçakalın.